Bugün sizi Norwich'e getirdim. Norwich çok güzel bir şehir. Burada master yaptım, haritasız dolaşıyorum. Çok iyi biliyorum şehri. Bölüm 1'de size şehri tanıtacağım. Bir 10-12 dakika şehrin ana caddelerini, önemli mekanlarını gezdireceğim. Arkamda Norwich'in katedralini görüyorsunuz. İngiltere'deki en büyük ikinci katedral. Merak ediyorsanız izleyin. Bölüm 2'de de burada master yaptığım üniversiteyi tanıtacağım size. İngiltere'de master değer mi değmez mi? Ne faydası var ne zararı var? Kaça mal olur? Bunları anlatacağım. İkinci bölümü kaçırmamak için kanala abone olun. Videoyu izlemeye devam edin. Şimdi Norwich'le A Fine City, Norwich. Hadi bakalım başlıyoruz. Size çok kısa kaldığım odayı göstereyim. Şöyle bir yatak. Burası bakın Elm Hill. Hatırlıyor musunuz, size göster videoda gördünüz. O meşhur cadde. Birkaç filmde falan Hollywood'un filmlerinde de vardı. Burası banyo. Eskiden böyle 50 euroluk, 50 poundluk bed and breakfast'larda kalıp ne kadar pahalı derdim. Şimdi burası bir tık daha iyi tabii, görüyorsunuz yani böyle. Gerçi bu seyahatimde de İngiltere'de çok berbat yerlerde kaldım ama fena değil. Şimdi size bu odanın, otelin daha doğrusu labirent gibi çıkışını göstereceğim. Ben böyle bir şey görmedim. Bakalım ilginizi çekecek mi? Yan yana birkaç tane evi birleştirdikleri için ortaya böyle bir şey çıkmış. O yüzden muhtemelen böyle garip bir yerleşime sahip. Şehir gezimiz başlıyor. Çayınızı, çorbanızı, ne içiyorsanız kahvenizi koyun. Şimdi birlikte Norwich'i keşfedeceğiz. Burası Elm Hill, Elm Tepesi. Gördüğünüz gibi biz de Arnavut kaldırımı deriz herhalde, değil mi? İngiltere'de cobbled stone deniyor. Norwich'in en eski sokaklarından bir tanesi. Yamuk yumuk evleriyle, Turistik bir yer. Aslında şehir merkezinin pek de iyi bir yerinde değil. Yani turistler dışında yerel insanların pek rağbet ettiği bir yer değil. O yüzden çok fazla şehir merkezi çok kalabalık olmasına rağmen burada gördüğünüz gibi biraz incin top oynuyor. Sağda gördüğünüz bina Norwich'in eski valilerinden bir tanesinin ikametgahıymış. 14. ya da 15. yüzyıldan kalma. Evin zaten eskiliğinden anlayabiliyorsunuz. Şu sol tarafta hemen karşınızda şu an sağda Britons in Arms var. Muhtemelen hediyelik eşya satan bir yer. Burada böyle eski evler. Tipik bir İngiltere. Ben İngiltere'ye gelmeden önce İngiltere'yi hep televizyonlarda görmüştüm. Acaba İngiltere'ye geldiğimde beklediğimi bulur muyum diye düşünmüştüm. Gerçekten de televizyonlarda göründüğü gibi beklediğimi de tam anlamıyla buldum diyebilirim. Bu Britons in Arms restoran ve kafeymiş bu arada. Oldukça turistik bir yer muhtemelen. Çok lokallerin geleceğini zannetmiyorum. Şimdi tepeyi çıktık. Aşağıya doğru St. Andrews'a doğru ilerliyoruz. Sol tarafımız sinema.
Bizim üniversitenin yurdu buradaydı. Bunu yıkmışlar. Şimdi onun yerine bayağı modern bir şey yapılmış. Üniversitedeki en ucuz yurt burasıydı. 220-230 pound falan dahili. Şimdi tabii çok modern bir şey yapmışlar. Bina daha bitmemiş bile. Herhalde 1-2 seneye biter. Evet, çok ilginç. Çok eski bir binaydı. Mary Chapman Court. Yerine şimdi bu zebellah gibi bina dikmişler. Burada şöyle bir nehir var. River Wensum diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Haritasız gezdiğim az şehirden bir tanesi. Norwich. Şurası da şu karşıdaki şu gördüğünüz yerde Thai House diye bir tane güzel pub vardı. Bakayım. Bakın orada şeyler, basamaklar hala duruyor. Burada da okulda öğrenciler var. Bayağı kalabalık. Şurası da mühendislik binasıydı. Ya da sanat binası gibi bir şeydi. Sanat eğitimi falan. İlginç. Bu binayı daha bitirememişler. Evet. Şehir merkezi hemen şurada. Ben ucuz olsun diye burada kalmıştım. Okuldaki yurtlar 350-400 pound falandı. Burası da işte 250 pound falan ya da 210-220 öyle bir şeydi. Ucuz olsun diye kalmıştım ama şehrin merkezinde de olması, yakın olması da çok avantajlı bir durumdu. Sürekli şehir merkezine gidip gelebiliyordum. Şimdi şehrin merkezine doğru yürüyoruz. Size bir iki ilginç mekan göstereceğim. Eğer tabii hala açıksa. Covid sonrası için bayağı kalabalık. Sanki hiç Covid olmamış gibi.
Evet, şurada gördüğünüz Bar Tapas çok güzel bir mekan idi 12 sene evvel. Şimdi nasıl bilmiyorum. Hiç gözükmüyor ama hem güzel yemekler oluyordu, hem de hafta sonları dans geceleri oluyordu. Şimdi size Norwich'in merkezini göstereceğim. Bunlar. Nasıl böyle filmlerde gördüğü gibi değil mi? Belki Covid sonrası bu kadar kalabalığı bir daha görmemiş olabilirsiniz henüz. Burası Norwich'in High Street'i, ana caddesi.
Sağ taraftaki ufak dükkanlardan et, balık, sebze, meyve gibi şeyleri alabilirsiniz. Genel olarak bölgesel gıdaları, sebzeleri satarlar. Caddenin ismi Gentleman's Walk. Muhtemelen 2 dirhem bir çekirdek giyinmiş delikanlılar bu caddede volta attığı için ismi oradan geliyordur diye tahmin ediyorum. Sağ tarafta bu dükkanların arkasında da belediye binası var.
Burada meşhur bir tane Puppet amca vardı müzik yapan. Muhtemelen ölmüş. Onun yerine bu onun genç versiyonu almış. Bu geçtiğimiz caddenin ismi Gentleman's Walk'tu. Şimdi o bitti. High Street'ini göstereceğim size. Çok büyük değil gördüğünüz gibi. Ama önemli olan işlevi. Şurada bir tane kilise var. Çok fazla pub ve çok fazla kilise. Oldukça da rüzgarlı. Dün hava biraz daha güzeldi. Bugün berbat. Hop. Gördüğünüz gibi. Meşhur İngiltere'nin çift katlı otobüsleri. Üniversiteye de otobüsle gitmeyi düşünüyorum. Size üniversiteyi de göstereceğim.
Şöyle. Buradan ana cadde başlıyor böyle aşağı doğru böyle gidiyor. Bu da meşhur Norwich'in kalesi. Bakın arkada gözüküyor. Norwich'in ismi Normanlardan geliyor. İlk bu adaya Normanlar ayak basıyor ve İngiltere'den, yani Doğu Anglia'dan giriyorlar. Otobüsler. Otobüse isterseniz cash de ödeyebiliyorsunuz. Aylık, haftalık bilet de alabilirsiniz. Five Guys açılmış. Burada Five Guys yoktu. Burada 3-4 tane yan yana ufak dükkan vardı. Böyle Asian, Asian o tarz şeyler. Hani şu arada bir dükkanda çalışmıştım. Greenwoods muydu öyle bir şeydi ismi. Neyse. Ona bakarız. Bu şehri haritasız dolaşabiliyorum. Bildiğim yer. Burada böyle ufak bir alley var. Primark var mıydı burada? Hiç hatırlamıyorum. Burası meşhur bir pub. Hem otel hem pub. Evet, burada da kaleyi görüyorsunuz. Neredeyse hiç değişmemiş. Ve Almanya'nın aksine burada yolun ortasından ışık yayaya kırmızıya yanarken geçebilirsiniz. Sorun yok. Adam öldürmüş gibi bakmazlar. Onlar da geçerler. Evet, kalemiz bu. Normanların kalesi. İçine girdim. İçinde çok bir numara pek yok ama muhtemelen İngiltere'deki en eski kalelerden bir tanesi. Evet. Gelin size Royal Arcade'i göstereyim. Burası çok acayip bir yer. Böyle bir şu anki AVM'lerin atası gibi bir şey diyebiliriz. Jamie's Italian. Kimsenin gitmediği. Zaten kapanmış.
Burada şey vardı. Mustardçı vardı, Colman's. Yana bakalım. Norwich'in meşhur markalarından birisidir.
Brexit'ten sonra ekonomi biraz olumsuz etkilenmiş gibi gözüküyor. Birçok dükkan kapalıydı. Restoranlarda menüdeki bazı ürünleri sipariş edemiyorsunuz. Birçok supply chain problemi var. Petrol problemi var. Gerçekten 3-4 tane benzinciye gidip en sonuncusunda petrol bulabildim. Onlarca petrol istasyonunda petrol yok diye tabela vardı. Yani İngiltere biraz açıkçası aşağı düşüşe geçmiş gibi hissettirdi. Yaşam açısından da İngiltere bence Avrupa'daki en kolay, en toleranslı bölgelerden, ülkelerden bir tanesi. O yüzden eğer Avrupa'da bir yerde yaşamak istiyorsanız bence İngiltere'de değerlendirin. Ama tabii biraz kendi şahsına münhasır bir yer. Pound kullanıyor.
National
O yüzden hayat biraz daha Almanya'ya göre bariz bir şekilde pahalı.
Westminster Bank.
Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kiralar da daha yüksek. Harcamalarınız da daha yüksek. Bu nedenle İngiltere'ye gelirken biraz ekonomik olarak güçlü gelmeye çalışmakta fayda var.
Wetherspoons, Stones.
Özellikle böyle Norwich gibi ufak şehirlerde iş bulmak da çok kolay değil.
Kitapçı.
Çünkü genel olarak çok fazla iş olanağı yok. Yani özellikle üretim açısından mesela Norwich'te benim bildiğim en büyük fabrika Lotus otomobil fabrikasıydı. Onun dışında çok ciddi bir üretim potansiyeli olan bir yer değil. Yani ufak ticaret ve diğer benzeri işler yapılabilir ama bu da tabii sizi ne kadar tatmin eder?
Meşhur bir çaycı burası.
Tabii kültür açısından İngiltere Almanya'dan bence çok daha ileride. Hem müziği olsun hem edebiyatı olsun dünyaya birçok katma değer yaratmış bir toplum. Bu anlamda Almanya'nın ötesinde olduğunu düşünüyorum.
Mekanın ismi değişmiş. Burada Ivy diye bir yer yoktu.
İngilizlerle Fransızlar arasında bir çekişme var. Fransızların da iyi olduğu, daha iyi olduğu yerler var. Ama İngilizler özellikle İngilizcenin dünya dili olması sebebiyle şu an için Fransızları bir tık geçmiş gözüküyorlar. Zaten aslına bakarsanız Avrupa Birliği Fransa'dır. Fransa dikte eder, Fransa Avrupa Birliği'ni manipüle eder. Avrupa Birliği'nin direksiyonunda Fransa vardır. <clears throat> İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmayı istemesinin sebeplerinden bir tanesi de buydu. Özellikle yüzyıllardır çekiştikleri Fransızların kendi politikaları üzerinde bir etkisini kabul etmek istemediler.
Burası da Prince of Wales Road. Prince of Wales kraliçenin şimdiki o prens olan oğlu. Şehrin böyle gece kulüplerinin falan olduğu bir mahallesi, caddesi daha doğrusu. Buranın sonu da şeye gidiyor. Tren istasyonuna gidiyor. Bugün sizi Norwich sokaklarında dolaştırıyorum. Norwich benim biliyorsunuz ikinci evim gibi. Haritasız gezdiğim nadir şehirlerden bir tanesi. İzleyin, çok güzel bir şehir. Güzel klasik bir İngiliz şehri. İkinci bölümde de size burada okuduğum üniversiteyi göstereceğim. O videoyu kaçırmamak için kanala abone olun. Bu iki mekan, hem buradaki Yunan restoranı hem buradaki Indian. Ben burada yani 11-12 sene evvel önce de buradaydı. Değişmemiş. Şurada bir tane Türk restoranı vardı. Bu kapanmış galiba. Burada yine böyle ufak ufak bir sürü take away var. Gördüğünüz gibi çok böyle aman aman bir yer değil. Burada eskiden böyle park yapılmıyordu. Şimdi park yapılır hale getirmişler nedense. Bence kötü olmuş. Burada hemen birazdan ileride solda Cathedral Street'te bir sene falan yaşamıştım. Burada bir binada bir kere kalmıştım ama değiştirmişler hep buraları. Binalar bir elden geçmiş. Ya buraya bakıp tabii İngiltere böyle mi ne kadar dandikmiş demeyin. Burası hani şehrin böyle en varoş yeri gibi düşünebilirsiniz. Buradaki Tesco sanıyorum ben tam böyle ayrılmaya yakınken açılmıştı. Burada bir Türk restoranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da burada. İkisinden birinde, tam hatırlamıyorum. Hiç değişmeyen mekanlardan bir tanesi de Olive Tree. Evet, ben buradayken 2008 yılında burada vardı. Bir tane Türk, Trabzonlu bir abi vardı. Asker kaçağı. Türkiye'ye döndüğünde bunu işte askere götürüyorlardı. Buraya döndüğünde burada da kaçaktı, Türkiye'de <laughs> kaçaktı. Akşam açılınca bir gider bakarım. Şuradaki Pop World yeni, öyle bir yer yoktu. The Best Kebap Pizza, o da yeni. Şu Piccolos değişmemiş. Şu bu adam tavukçu. Yani bak, Cathedral Street. Gelin size şimdi daha önce yaşadığım evi göstereyim. Bu evin yanlış hatırlamıyorsam sahibi Türk'tü. Burası tren istasyonu. Bakın burası yine nehir. Burada şöyle bir geleneksel pub var. Ben de burada bir ilk geldiğim zamanlarda şu köşedeki masada oturup şey yemiştim. Bir tane fish and chips yemiştim. Fish and chips hiç mükemmel demedim o gün. Şöyle.
Evet, tren istasyonu. Şu arkada yine publar falan var. Her geldiğimde de bu otelde kalayım diyorum ama şimdi hiç kalamadım. Nedense aramalarda falan çıkmıyor. Gelirseniz şurada bir tane ale içersiniz. Neymiş ya burada? Prince of Wales aşağıdan böyle gözüküyor. Tek yön. Yani böyle geceleri tabii çok daha hareketli publar, diskolar. Ama gündüz bir şeye benzemiyor. Biraz daha varoş bir yer. Norwich'in en varoş yeri diyebiliriz belki de. Neyse, bir 8 ay falan burada yaşadım. Biraz evvel size bir gösteremedim. Cathedral Street'te 12B'deydim. Burada pub'da tuvalet bulamayanlar gelip sürekli bahçeme tuvaletini yapıyorlardı. Başka şeyler yapanlar da vardı. Hey gidi. Mercy. Ben buradayken buranın en meşhur gece kulübüydü. Sahibi de bir böyle Kıbrıslı bir Türkmüş galiba. Öyle duymuştuk. Tam bilmiyorum tabii ki. Şu an Covid'den dolayı herhalde Mortingenstraße olmuş durumda. İbiş. İlginç. Feed Cafe. Çok iyiye doğru gitmemiş burası. Biraz daha hatta kötüye doğru gitmiş. Normal ama Covid dönemi. Olive Tree. Geleceğim sana. Trabzonlu. İsmini soy ismini hatırlamıyorum ama görünce o beni tanıyor, ben de onu tanıyorum. Şimdi sırada Norwich Katedrali var. Norwich Katedrali İngiltere'deki en büyük ikinci katedral. Birincisi yanlış bilmiyorsam Canterbury. Ama yanlış biliyor olabilirim. Şimdi onu göstereceğim. Hep yeni mekanlar. Bu şehrin çok fazla tutulan bir yeri değil burası nedense. Çok sirkülasyon olan, çok kalabalık olmayan, biraz daha sakin bir yere. Bakalım katedrali beğenecek misiniz? Her cuma gitmek lazım.
Bakalım beğenecek misiniz? Bu katedral de muhtemelen 11-12. Yüzyıldan gelme. Şuradaki taş işçiliğine bakar mısınız? Ufak ufak taşları. Bu zizli. Pizzacı değil mi bu? Evet. Yani. Bakalım katedrali beğenecek misiniz? Bak bunlar da buranın ortaokul, liseli bebeleri. Takım elbiseyi görüp böyle saçlara maçlara bakınca insan adam zannediyor da 12-13 yaşında çocuklar. Saçları. Nasıl, beğendiniz mi? Güzel yapmışlar mı? Bakın bu katedralin etrafındaki evler de muhtemelen bir 300-400 yıllık vardır. En az. Ben diyeyim 300, sen de 500. Kim var şu? Nelson. Nelson denizciydi galiba, değil mi? Denizci miydi?
Burası da katedralin içi. Biliyorsunuz 8. Henry Katolik mezhebinden ayrılarak Anglikan mezhebini kurdu. Burada tabii ki asıl hedefi onun kilisenin mallarına çökmekti. Bunun için Catherine de Aragon'u bahane olarak kullandı. Ondan boşanmak istiyordu. Papa boşanmayı reddedince kendisi Papa'ya olan bağlılığını iptal ederek Anglikan Kilisesi'ni kurdu. Yani o tabii ki görünen sebep, görünmeyen sebep 8. Henry'nin kendi politik gücünü daha da ilerletmek istemesiydi ve kilisenin mallarına çökmek istemesiydi. Bunda da başarılı oldu. Katoliklik ve Protestanlığa göre Anglikan Kilisesi bir miktar daha esnek. O nedenle İngiltere'de Avrupa'ya göre insanlar daha az dindar diyebiliriz ama bu tabii ki genelleme yapıyorum. O yüzden kişisel ya da istisnai durumlarda farklılıklar olabilir. Bu da Norwich'in katedrali.
İngiltere'deki en büyük ikinci katedral. Zaten bildiğim kadarıyla şehirlik statüsüne ulaşabilmek için de bir şehirde böyle bir katedral olması gerekiyor. Norwich'te bu statüye ulaşan ilk şehirlerden bir tanesi. Burada da daha evvel şehirde yaşamış ileri gelenlerin mezarları var. İşte hep, ben birkaç mezara baktım. Genelde hep böyle 45 yaşında ölmüş, 46 yaşında ölmüş. Genelde insanlar çok uzun yaşamıyorlarmış.
Burası benim kaldığım otel. İngiltere'nin en eski otellerinden biriymiş. 12. yüzyıldan kalma. Daha önceden gördüğümü hatırlamıyorum. Evler yamuk yumuk. St. George's House. Yamulmuşlar abi kaç yüzyıl. Ama takılıyor hala. Şu ahşap kirişlere bak. Bu neymiş abicim ya. Vereceksin bir tane Laz müteahhite. Şöyle 7 kat çıkacak şunlardan. Residence. Norwich Residence. Maaşınızla kirasını ödeyemiyorsanız korkmayın. Aidatı ödeyebilirsiniz. Evet, umarım birinci bölümü beğendiniz. İkinci bölümde de University of East Anglia'yı göstereceğim size. İngiltere'de master eğitimi mantıklı mı değil mi? Bunları merak ediyorsanız eğer kanala abone olun. Bir sonraki videoda, yani ikinci bölüm University of East Anglia bölümünde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Gazoz olmayın, efsane olun.